Herkese merhaba. Sevgili papatyalarım, canım papatyalarım, güzel papatyalarım, kahvem ve ben. İnanır mısınız, sabahtan beri arabayla oradan oraya dolanıyorum. Ciddi söylüyorum. İyi ki ehliyet almışım. Böyle duruyor mu? Şuram nasıl gıdılım çıkıyor. Ay of. Kız bacım bitmedi yemin ediyorum. Ay izine bir gün kala, neyse bir değil iki gün kaldı. Ay stresim şeyim bitmiyor. Vallahi göbek adım stres. Dur bakalım sizi şuraya koyabileceğim mi? Arabam tamirde, Turgut'un arabasındayım. Ve yine tek arabaya talibiz. Neredesin? Bacım hiçbir yere koyamıyorum, sizi sığdıramadım. Ha çok sıcak şu an yirmi iki derece. Allah'ım yarabbim. Olmaz tabii. Adam direksiyonu yamuk bırakmış. Öf yandım. Öf. Öf yandım. Sabah tek arabayız. Benim arabam tamirde. Turgut'u işe bıraktım. Tam işe bırakıyorum. Dedi ki benim dedi cüzdanım evde kalmış. Araba, yani iş yerinin anahtarları olan çanta dedi, cüzdan dedi. Çanta dedi evde kalmış. E ne yapacak? Dedi sen Ömer Halis'i bırakınca şey yap. Git gel. İyi dedim tamam. Giderim dedim yani ne olacak? El freni çekmemişim. Ondan sonra neyse onu bıraktım. Ömer Halis'i bırakmaya gidiyorum. Tam okula yaklaştık. Ömer Halis diyor ki anne ben spor çantamı evde unuttum. <laughs> Dedim tamam. Sıkıntı değil. Onu da getiririm. Baktım ikinci şeye, ders planına. Şundan önce geçeyim ya şurayı. Ders planına baktım. Şeyde ikinci ders. Dedim tamam oğlum. Önce dedim babanın dedim çantasını gideyim evden alayım, babayı bırakayım. Sonra ben dedim sandım spor çantanı yetiştireceğim. yedide çıktık evden. Neyse Ömer Halis'i bıraktım, eve gittim. Hem Ömer Halis'in çantasını aldım, hem Turgut'un çantasını aldım. Gittim iş yerine bıraktım. Ondan sonra Ömer Halis'in çantasını okula bıraktım. Oldu saat sekiz kırk beş falan. Sonra Turgut dedi ki diş doktoru ne de arasana dedi, işte cuma günden beri başına vuruyor çok kötü. Dedi ki belki dedi hani erkene dedi randevu çekebilirsin, haftaya çarşamba günüydü randevusu. Neyse onları da aradım, onlar da demez mi madem o zaman hani cuma günden beri ağrı çekiyor, on bir çeyrek geçe burada olsun. Turgut'u aradım, dedim böyle böyle diyorlar, kabul ediyor musun? Tamam dedi, patrona dedi söyledim dedi, burada dedi şu an işçi lazım değil, sen gel beni al. İyi tamam, eve gittim, saat dokuz oldu, eve gittim, hemen şöyle az bir karnımı doyurdum.
Oğlanların odasına şöyle dip köşe dün geceden başlamıştım ama bitiremediydim. Oğlanların odasını devam ettim. Camını sil, yatakların yerlerini değiştir. Dolapları komple aktardım. İçlerini düzenli, küçükleri ayır, bilmem ne. Lan ben Türkiye'ye gideceğim zaman niye kendime böyle iş çıkarıyorum ya? Niye hep böyle en dibine detayına kadar düşünmek zorunda kalıyorum? Çok nefret ediyorum bu huyumdan. Çünkü her Türkiye'ye gideceğimde veya uzun bir yere gideceksem aklımda şu mantık var. Şu mantıktan çıkamıyorum, şu psikolojiden. Ya ölürsem evim arkada temiz <laughs> kalsın. Ölürsem evim temiz kalsın. Lan ne pis karıymış, giderken de evini pis bırakmış <laughs> demesinler. Düşüncesi ve mantığını yaşıyorum. Ve bu düşünceden çıkamıyorum. En sonki gittiğimde bile dedim ki tamam dedim, bir sonraki gittiğimde kendimi yormayacağım dedim. Yok olmuyor, tutamıyorum. Saat üçte yattım. üçe kadar çamaşırlarla falan uğraştım. üçte yattım. beşte bir uyandım. Kurutma. Kurutmayı bekliyordum. <gasps> Dedim Turgut'un iş kıyafetlerini atmadım kurutmaya. Hemen aşağıya indim Kela'ya. Ondan sonra şey yaptım. E, makineden çıkarttım. Sadece Turgut'un kıyafetlerini ve Mikail'in kıyafet giyeceği pantolon vardı. Çocuğa söz verdim yarına kadar kuruturum hazır olur diye. Sadece onları atarsam dedim. Üç parça kurutmaya dedim bu böyle kurur bir buçuk iki saate. Nitekim de kurudu çok şükür. Neyse öyle yani. Oğlanların odası şu an zaten aklımda olan tek şey oydu. Onların odası komple bitti. İçim rahat. Benim odam zaten temiz. Şimdi tuvaletleri bir derin temizlik yaparım akşam. Bugün temizlik işini komple bir bitirmek istiyor, istiyorum. Hiç temizlikle uğraşmak istemiyorum. Ee, yarın rahat olayım hani. Artık o gece uğraşmayayım yani. Yarın gece uğraşmayayım temizlikle. Çünkü salonun gecesi yani cuma çarşambaya bağlayan sabah saat dörtte çıkacağım evden. Uçağım saat sekizde. Öyle. Ondan sonra çarşamba günü öğlen Allah nasip ederse, ölmezsem, bir aksilik çıkmazsa e, öğlen saat on ikide İstanbul'dayım. En geç iki gibi de evdeyim. Öyle. Turgut'u şimdi diş doktoruna bıraktım. Tam bir saattir sıra bekliyoruz. Şimdi spontane bizi bir araya sıkıştırdıkları için. Şimdi Ömer Halis'in saati geldi dedim sen bekle. Ön taraftaki kadına dedim. Bize dedim on bir çeyrek geçe burada ol dediniz dedim. Şu an dedim on iki çeyrek geçe tam dedim bir saattir bekliyoruz. Çok uzun sürecek mi? Bu adam dedim daha dedim işe gidecek çünkü. İşe gitmek zorunda. Yok dedi şimdi dedi bir sonrakinden sonra dedi sizi alacağız. Tamam dedim ben dedim oğlan yani oğlumu dedim okula almaya gidiyorum. Şimdi Ömer Halis'i almaya gidiyorum. Onu alayım tekrar doktora gideceğim. Doktordan çıkınca Turgut'u işe bırakacağım. Onu işe bıraktıktan <laughs> sonra Herten'e gideceğim. Kirpiklerimi yaptıracağım. Kadriye'de randevum var. O da saat ondaydı. on bire erteledik. on birden Bire erteledik inşallah yani. Yapacağız bakalım, bugün halledeceğiz bir şeyler. Öyle yani. Uğraş yok bacım, uğraş yok. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz, böyle bir ihanet yok. Bacım benim kankama gelmiş, benim bacım benim arkadaşıma gelmiş ve benim bundan haberim yok. İfşa edeceğim. İfşa edeceğim. Ahirette iki elim yakanızda. İki elim yakanızda. Şu an resmen ihanete uğradım. İhanet ediliyorum. Evet, dün burada her şeyi ifşa edeceğim. Büyük ihanet açıklıyorum. Her şeyi açıklıyorum. Dün bacıma dedim ki, Selcan'a dedim geçmiş olsuna gidelim. Benim dedi vaktim yok, gidemem dedi. Bilmiyorum dedi. O zaman dedim yarın dedim gidelim dedim. Tamam dedi, haberleşiriz dedi. Haber veririm ben sana dedi giderken dedi. Çocuğu almaya diye okulun önünden, yani ok- okul, ya okula giderken evin önünden geçiyorum. İhanetin kanıtı. Ve benim bundan haberim yok. Gitmiş oraya kahve içiyor şimdi. Ve benim bundan haberim yok. Ya Allah gösteriyor. Kocaman Rabbim gösteriyor. Ben de böyle böyle evden yaptım kendime kahvemi. Oradan oraya, oradan oraya it gibi sürünüyorum. Aynen. Böyle iki arada bir derede eve gidiyorum, evde iş yapıyorum. Tabii. Çünkü artık yarın Almanya'da son günüm. Yedi gün İstanbul'da olacağım. Çoluksuz çocuksuz. Mis kebap. Boş ver, şaka takılıyorum. İsteyen istediğiyle kahve içsin. Ben en istediklerimle İstanbul'da içeceğim kahvemi. <laughs> Ha uşağım ha? <laughs> Evet. İnanılmaz derecede arabayla oradan oraya süründüğüm ve koşuşturduğum günlerden bir gün. <laughs> Şu Ömer Halis alıp. Ay var ya, ben burada bir karşılandım bir karşılandım. Orasını koyabilir miyim şeye?
Neyi?
O videoyu.
Tabii.
YouTube'a.
Aha, koyabilirsin.
Hem tamam, sadece müziğini değiştireyim teliften dolayı. Ha ha aynen oralarını. <laughs> Şimdi ben girdim, diyorum ki ben geldim ben geldim diyorum, ses yok ama bir böyle bir oynama müziği var. <laughs> Ondan sonra ben de artık elleri kaldırdım, dans ede ede giriyorum. <laughs> Baktım Kadriye elinde çiçekle, hediyelerle beni bekliyor. O burada dans ediyor, ben orada dans ediyorum. Video çekiyormuş, kameraya da koymuş oraya. Evet, böyle bir güzellik merkezi canım arkadaşım. Ay ne güzel böyle var ya, yanmışsın da gelmişsin kız.
Evet.
Tabii Türkiye gitti Antalya'larda, Kalkanlar'da, Kaşlar'da tatil yaptı.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi sıra bende ama benim böyle Antalya, Alanya falan değil, İstanbul ama Belki birazcık kız, kızarırım ben de.
O da güzel. Daha da güzel hatta. Çok güzel. İstanbul gibisi yok yani.
Ay kesinlikle.
Çok özledim.
Şimdi İstanbul öncesi hemen dedim şöyle kirpikleri dedim yukarı bir kaldırtıralım. Ee, çok şükür diyorum sonunda diyorum şurada diyorum bir saat yatmayıp yatıp günün yorgunluğunu atmaya vaktim olacak. Neyse bakalım hadi telefonumu şarj takmam lazım. Melis, ay Melis diyorum. <laughs> Kadriye'nin de hemen işini yapması lazım. Hadi bakalım görüşürüz. Evet arkadaşlar. Canlarım benim. En son sizi Kadriye'nin orada bırakmıştım galiba.
Baba, mangalın içindeki su hala gitmedi.
Hı. Onu dökeceğiz mecbur senin yüzünden.
Ne?
Dökeceğiz mecbur. Su doldurmuş içini mangalı.
Kuzu. Çatlak. Şöyle kaşlarım, kirpiklerimi hallettirdim. Ondan sonra oradan eve geldim.
Sonra ben de Teddy'ye gittim.
Sonra evde birazcık yine iş yaptım. Ondan sonra Turgut'la gittik, benim arabayı aldık. Arabam tamirdeydi geçen haftadan beri. Arabamı aldık. Şimdi deneme test sürüşü yapıyoruz. Ondan sonra canım dedik o ara hadi bir markete gidelim. Gene bugün mangal yakalım. Aa daha köfte de var biliyor musun?
Çok iyi.
He var var köfte vardı. Ben sadece yarısını yaptıydım.
Güzel. Şimdi şu farşulerin arkasından gitmesem oradan da yol uzuyor.
He. İçinde de genç kız var. Neyse dedik hadi Türk marketine gidelim. Kanat alalım. Bu sefer iki kilo komple yapacağım.
Abla hayatında abla hayatında ilk defa mı araba sürüyor?
Birazcık kanat da var dünden yine. Baharatlamadıydım. Sadece dedik kanat alalım. İyi gidiyor.
Yok şu an genç abla araba hayatında ilk defa araba sürüyor.
Öyle yani. Şimdi oğlanların odasını derin temizledim. Oturma odası da oldu gibi. Şimdi birazdan üşenmeyeceğim. Mangaldan sonra oturma odasında <laughs> bir hafta on gündür duran. Evin bir köşesinde Ramazan'dan beri duruyor. Bir haftadır da oturma odasında yemek masasının üzerinde duruyor. Allah.
Ne?
Temu paketleri. Onları şimdi bugün açmam lazım.
Bizim suyumuz da yok ha.
Ha, suyumuz da yok. Ve ben şu an çok susadım hissettim. Ben bugün hiç su içmedim.
Evet var, benim kalbim var.
Ben bugün resmen hiç su içmedim ha.
Arabayı
Arabayı dinliyorum diyor. <laughs> Ondan sonra ee, yo bence gelmiyor.
Geliyor değil mi ses? Şurası. Ha o yok.
Falan yapıyordu o yo.
Tabii tabii. Ne biçim uğulduyor lan?
Ha, oldu mu gitmiş yani. Neyse yapacak iş çok. Banyoları derin sileceğim ama onu gece yaparım. Dün, dün demin ben sana gördüm aslında.
Ben Baba camı açtı, anne camı açtı, şimdi ben açtım.
<laughs> Turgut'un bu arabada korna basma olayı var. Ben çok gıcık oluyorum.
Ben çok seviyorum.
Lambadayız, baktım sağımda araba, onun arkası araba, benim arkamda araba.
Vallahi çok seviyorum korna basmasını.
Dedim şuna bir korna basayım. Bu ara dedim kimin bastı belli olmaz.
Ben babayı korna basmasını çok seviyorum.
Ben basamadım. Bassam yandaki bana bakacaktı.
<laughs> Dedim ben basayım.
Ben seviyorum senin kornaları basmak.
<laughs> Neyse. Öyle yani. İş çok. O da ya ha aynen ha Temu Temu Temu'yu çekeceğim.
Ben Temo değil, Temo.
Artık havalimanında <laughs> te, ha tamam Temu.
Temo ne ya?
Havalimanında dört saat bekleyeceğim. Erken bırakacak Turgut beni. Dedim o dört saatte artık onun editini de orada yaparım en azından boş boş.
Ne dört saat be?
üç saat mi bekleyeceğim? dörtte çıkacağız. beşte oradayız.
Dört buçukta çıksak beş buçukta oradayız. Altı buçuk, yedi buçuk, iki buçuk saat bekleyeceğim.
sekizde. Neyse öyle işte. O ara yaparım ben onun editini. En olmadı uçakta da yaparım. Uçakta da edit yapması sarıyor. Orada diyen Temu bence de uyurum.
<laughs> Bence uyursun sen uçak.
Çünkü ben büyük ihtimalle yarın hiç uyumam. Ben böyle oluyorum ya. Çok stres oluyorum. Çok gergin oluyorum. Çok stres oluyorum. İstiyorum ki ev böyle tertemiz, yalanmış, yutulmuş, böyle temizlenmiş o şekilde bırakayım.
Ben eski evimi geri istiyorum.
Düzenli bırakayım.
Ah yavrum ah, geçebiliyor musun oradan?
Ondan sonra <laughs> Ondan sonra böyle evi daha da böyle bir temiz bırakacağım diye daha da böyle çok strese giriyorum. Dur orayı da temizleyeyim. Dur şurası da derin temizlensin. Dur burası da. Turgut her defasında kızıyor, diyor ki manyak mısın? Niye kendini yoruyorsun? Çünkü sen yokken daha çok kirlenecek. <laughs> Zaten aynı.
Yo sen şimdi yokken kirlenmez ki o.
Hani gel. Ya gerçi aynen Ömer Halis olmadıktan sonra sıkıntı yok. He. Şu çocukların kıyafetleri düzenli olsun, dolapları düzenli olsun falan.
Ben buraya gidebilir miyim?
Ne?
Ben
Hayır. Oğlum Marhus'a gideceğiz derken biz zaten Marhus'ta oturuyoruz.
Hayır.
Öyle yani stres. Ondan sonra yolculuğun stresi, ayaklarım şişecek, yok işte lipödemim azacak, yok işte bilmem ne olacak falan diye öyle kafamda bin beş yüz tane şey. Genelde Türkiye hep yorgun giderim. Ama yapacak bir şey yok.
Anne.
Ablamı görünce de unutuveririm. E hoşam he.
Anne saat.
Nine. Bak baban eve gidince mangalı yakacak. Ben mangallıkları hazırlayacağım. Ondan sonra Temu, bak Temu'yu açacağım daha.
Şimdi çünkü Malik dedi, çünkü Malik dedi ki sende saat var mı yoksa ben sen bana gelebilirsin.
Ee, iyi demiş. Öyle hadi bakalım.
Var uygun.
Çok değişik. Kendime bir tane gazoz, ay gazoz değil. Şey. Neydi bu be?
Aa burada bir
Maden suyu. Ne oldu?
Maden suyu mu?
Maden suyu ne bu? <laughs> Ne bu?
burada.
Bu adam benden dalga geçmeye bayılıyor. Aç aç kapımı aç.
Açarım, sıkıntı yok.
Aç.
Abi şu al yanına hemen koy yemeği.
O kendini zor oturtur şimdi oraya.
O zaman çekeyim de ben yapayım ya.
Heh. Hadi çekildik, sen yap. Kömürümüz var. Kömürümüz vardır.
Zip de var.
Tamam, zip de var. Çakmak da var. Şimdi ben iki dakika mangalı hazırlayayım.
Her şey var be.
Elhamdülillah.
Bir saate hazır olur şey zaten.
Aynen.
Şimdi mangal mı yapacağım?
He.
Şimdi.
He.
Niyet.
Ben o bahçeyi sen yokken yaparım ya.
Ya ne güzel.
Hiç taş maş uğraşmadan.
Ha, yap vallahi yap.
Çimenimi eker.
Video çek hatta. Gelince yayınlarız.
Çekeyim. Olur.
Gelince editler yayınlarız.
Silindiri kiralarım.
Yazmışlar çünkü hep şey, Turgut bahçe yaparken video çek bize de fikir olsun diye.
Ne fikri? Fikrim kaldı. Fikrim kaldı. Fikirlerimi hayata geçiremiyorum. Niye? Çünkü iş bin alayını. Yani ben kendimim. Kendim de yapamıyorum. Niye? Birincisi belimden rahatsızım. İkincisi bu ameliyat yerime ağır bir şey kaldırdığım zaman ağrı yapıyor. Sağlam değilim yani. Yoksa çoktan bitti, bitirdiydim ben orayı. Tek kendim yapardım. Ama eskisi gibi cesaret edemiyorum. Özgüvenim kayboldu benim ya.
Kazandıralım yavrum, sana özgüven dersleri vereyim ben.
Bak. Baba yapamıyor. Baba da.
Nerede o eski Turgut?
Baba.
Vallahi içinden geçerdim böyle.
Nerede o reis?
Baba. Baba da devam mı ameliyat?
Yok oğlum, aslında ameliyatın üstünden bir sene geçti. <laughs> Devam mı ameliyatlısı?
Ama ağrı yapıyor. Ağır kaldırınca ağrı yapıyor.
Turgut sezaryen bile bu kadar uzun sürmeyin ya.
Çok ya.
E ne yapayım? Yani şimdi zorlayayım mı kendimi siz öyle olduğunuz diye, size bir şey olmadı diye.
Üç tane sezaryen oldun ya. Öyle.
Ya yoksa yapmam, yoksa çoktan bittiydi orası. Çimleri bile büyüttüm.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Zaten şu an çok da bir oturmalık bir hava yok ama bu hafta havalar güzel.
İnşallah haftaya çok güzel.
Ne yapıyorum ben? Hı? Hmm. Evet arkadaşlar, Turgut böyle mangalı pişirirken ben onu hazırladım.
Ben bir tane gösterdim.
Siz, onlar ne oldu? Hep yere mi düştü?
Ya ben bir tane ısırık aldım, hemen geri düştü.
Onlar şehitlerimiz.
Şey, <laughs> bir tane ben de alayım da şuradan.
Sen ver.
Hayır be.
Lütfen.
Yemişsin zaten.
Pişmiş değil mi bu?
Lütfen.
Pişmiş pişmiş.
Bakayım.
Bir tane ben de yiyeyim şimdi, kelaya ineceğim arkadaşlar şeye.
Bu da pişmiş.
Hmm, pişmiş. Ha, daha başka kanat koyma istersen, bayağı var. Şunu yarın tavada kızartıveririm ben onlara. Açık tuzu az olmuş.
Hmm.
Acısı da biraz fazla olmuş sanki. Sen ben normal şey atıyorum da zehir zembereki at.
Allah Allah.
<laughs> Ama iyi olmuş değil mi?
Ya fazla kaçırmamışsın Allah.
Aynen. İki tane kanadı full yıkadım Turgut. Onların üzerine çok geldiydi. <clears throat> Aa, gene de şey acı. Neyse kelaya ineyim, iki dakika çamaşırları şey yapayım. Makineyi bir daha çamaşır atayım. Lan bayağı da köfte varmış ha.
Hmm.
Köftelerin hepsini kızart eğer pişiyorsa.
Köfteler pişer ya. Köftelerin hepsini çıkartıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün iyi oldu. Öğlen bunlar bir geldi. Dediler karnım aç. Dünküleri de şey koyduydum dolaba. Hemen koyarsın şey airfryer'a.
Anne.
Bak bak üstüne sürdü bütün ellerini.
Anne.
Hı.
Bu sefer teyze gelsin ya.
Bugün mü?
Ya.
Saat kaç? Arayan bakalım. Evet canlarım benim, saat şu an bir. Benim Temu paketleri hala orada duruyor. Artık yarına kaldı. Yarın sabah halledeceğim inşallah. Ama tüm temizlik işim bitti. Mutfağı da derin temizledim. Tuvaleti de derin temizledim. Odalar da derin temizlendi. Burası da derin <laughs> temizlendi. Şu an tek yapılması gereken şey bir valiz. İkincisi de em, şu masanın üstündeki kargolar. Valla şimdi bir kelaya ineceğim. Ee, kurutma makinesini boşaltacağım. Çamaşır makinesi, kurutma makinesini koyacağım. Sonra son bir çamaşır makinesi daha çamaşır kaldı. Onu tekrar <laughs> yıkatacağım falan derken böyle saçma sapan olaylar. Bir yandan da şöyle dizi açtım ama hiç kimsenin izlediği falan yok yani. İzlediğim falan yok, böyle ses olsun arkada. Neyse. Çok şükür ki yarın e, temizlikle falan hiç uğraşmayacağım. Hiç temizlik işim yok. Bal dök yala her yer. Dediğim gibi sabahtan birkaç işim var. Onları halledeceğim. Son bir iki almak istediğim bir şey var aklımda. Onları almaya gideceğim. Ondan sonra da gelip Ömer Halis okuldan çıkmadan şu Temu paketlerinin videosunu çeker. İnşallah İstanbul'dayken de onu paylaşmış olurum. Videosunu editlemiş olurum.
Öyle yani reklam anlaşması, yani Temu'nun gönderdiği ürünler bunlar. Bu arada ben bir şey ödemedim. Öyle. Bakın şöyle bir alet göstermiştim size. Bunu şimdi valizime koyacağım giderken ve uçakta ee, yolculuk esnasında havalimanında falan sık sık ayaklarımı şöyle yapacağım ki vücudumda şey olacak, çünkü şimdi ödem toplayacak uzun bir süre yolculukta olduğum için, ayakta olduğum için ya da mesela sürekli işte koltuklarda bilmem ne, havalimanında, orada burada, araçta böyle yapacağım ki sürekli olarak şey olsun, ee, vücudumda şöyle kan dolaşımı olsun. Vallahi utanmayacağım, çekinmeyeceğim, yapacağım onu böyle. Yoksa ellerim ayaklarım şişecek ve Türkiye'de yine böyle dombul tostombalak gezeceğim. Neyse öyle. İki tane ağrı kesici aldım. Bir tanesi yetmedi. İki tane ağrı kesici aldım. Ee, bir yarım saat falan şurada kestirmiştim. Ondan sonra dediğim gibi kalktım. Şurada son kalan işimi de Bismillah dedim. Kalktım, bitirdim çok şükür. Böyle bu şekilde bugünü de ve bu videoyu da böyle kapatalım. Bir sonraki vlogda sizleri ne bekliyor ben de bilmiyorum ama inşallah. <laughs> Ee, büyük ihtimalle bir sonraki vlogda artık tamamen kendimi herhalde gösterdiğimde İstanbul'da mı olurum artık bilemiyorum. Bakacağız bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.